İclal?
Ne güzel ev. Küçük ama güzel.
Sen adresi...
Adresi şirketten aldım Yiğit. Almak zorundaydım çünkü buraya gelmek zorundaydım.
Ne oldu? Mert'e bir şey mi oldu? İyi mi o?
Dün geceden daha iyi. İyi olmayan benim. Buraya geldim çünkü mesele telefonda konuşulamayacak kadar hassas ve önemli bir meseleydi.
Aşkım, ne gelmiş? Gardırop mu, portmanto mu? Aşkım?
Gel gel. Senin de burada olman iyi oldu. Yiğit büyük bir yükten kurtulacak. Sana tek başına nasıl söyleyeceğini düşünmek zorunda kalmayacak şimdi.
Ne diyorsun İclal?
Hamileyim Yiğit.
Hayır. Hayır, bu olamaz. Olamaz ki. Söyle. Söyle Yiğit. Olamaz ki de. Yiğit konuşsana. Niye cevap vermiyorsun? Niye ne saçmalıyorsun demiyorsun?
Nur.
Tamam. Tamam, sen söyleyemiyorsun. Çünkü üzülüyorsun ona. Çocuğunun annesi için üzülüyorsun. Tamam. Bunun imkansız olduğunu ben söylerim. Duydun mu beni? Bu imkansız. İmkansız. Bu mümkün değil. Mümkün değil. Bunu sen de biliyorsun İclal. Yapma. Yiğit sana dokunmadı. Dokunmadı, dokunamaz!
Zavallı.
Hayır. Bize bu oyunu oynayamaz. Olmaz. Bu olmaz. Sen kendini nasıl inandırdın bilmiyorum. Ama bu sefer her zamankinden daha fazla üzülüyorum sana. Bu olamaz. Beni buna inandıramazsın. Yiğit sana dokunmadı. Dokunamaz!
Ben artık gideyim. Sizin konuşacaklarınız vardır sanırım.
Delirmiş. İclal delirmiş. Ne saçmaladığını bilmiyor. Delirmiş. Aşkım, söylesene. Sana dokunmadığını. Söylesene! Bir şey söylesene Yiğit, bir şey söylesene. Niye ona ne hamileliği demedin? Ha? Neden sen hamile olamazsın ki demedin? Sen ona dokunamazsın. Sen ona dokunamazsın ki.
Allah benim belamı versin! Nur, Allah benim belamı versin!
Hayır! Hayır! Hayır!
Bak.
Kerem Bey,
Bir toplantıya girmek üzereyim.
bugün o gün. Nur'un size ihtiyacı olduğu gün bugün Kerem Bey.
İğreniyorum kendimden. Nefret ediyorum kendimden Nur. Nefret ediyorum. Bak, önce her şeyi sana anlatacağım. Ama yapamadım. İnan ki anlatamadım. Yani bunun nasıl olduğunu bile hatırlamazken kendime, bunu bize nasıl yaptım kendime bile anlatamazken sana anlatamazdım Nur. İnan ki ben bunu bize nasıl yaptım bilmiyorum ama sana yemin ediyorum. Gerçekten ama gerçekten bilmiyorum Nur.
Beni aldattın. Beni aldattın. Ona benden başkasına dokunamazsın. Sana lanet olsun. Sana inandığım için bana. Seni severek geçirdiğim her bir güne. Bütün hayallerime lanet olsun. Bütün umutlarıma. Her şey yıkılsın. Lanet olsun hepsine, lanet olsun. Senden ibaret dünyama. Her şeye lanet olsun. Allah kahretsin, lanet olsun her şeye. Hepsi yıkılsın. Her şeye lanet olsun. Bizim gibi, bizi yıktığın gibi her şeye lanet olsun. Bu hep bizim başımıza yıkılsın. Yaptığın her şeyi, kurduğun bütün hayallere lanet olsun.
Kendinizi şaşırtmaya devam edeceksiniz. Çünkü aşk böyle bir duygu. İnsanı kendinden teslim alıyor. Hiç olmayacağı, hiç tanımadığı biri haline getiriyor. İnsan da buna karşı koyamıyor.
Son kampanyadaki aksilikler bazı çevrelerde spekülasyona sebep oldu. Henüz hisselere yansıyan bir durum yok. Ama marka değerimiz açısından sorunun tamamen çalıştığımız ajanstan kaynaklandığını açıklamak yerinde bir önlem olabilir. Ne dersiniz Kerem Bey?
Nur'un çok yakında size çok ihtiyacı olacak. Hem de çok yakında. Bugün o gün. Nur'un size ihtiyacı olduğu gün bugün Kerem Bey.
Kerem Bey.
Toplantı bitmiştir.
Kerem Bey. Kerem Bey. Ben hemen geliyorum.
Tabii.
Kerem Bey ne yapıyorsunuz? Daha yeni başladık. Yönetim kurulu toplantısı bu.
Daha önemli işim var Hazal. İnan bana daha önemli işim var.
Yine o kadın değil mi?
Bak Nur.
Asıl sen bak Yiğit. Evimize bak. İşte bu kadar. Yıkılmış bir yuva. Harabe. Aynı bizim gibi.
Nur. Yalvarıyorum konuşmama müsaade et.
Ne söyleyeceksin? Ha? Bana ihanet ettiğin hikayeyi mi anlatacaksın? Beni nasıl aldattığını, bizi nasıl öldürdüğünü mü anlatacaksın? Hayır. Hayır, ben bu cinayeti dinleyemeyeceğim.
Nur. Yalvarırım konuşmama müsaade et.
Dokunma. Bana dokunma. Başkasını ellediğini o iğrenç ellerinle bana dokunamazsın. İğreniyorum senden. Ellerinden, gözlerinden. O kalbinden iğreniyorum. Nefret ediyorum. Nefret ediyorum senden, nefret ediyorum.
Nur! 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 Nur dur! Bekle! Nur bekle! Nur bekle! Nur! Nur! Nur aç şu kapıyı. Nur! Nur diyorum sana.
Nefret ediyorum senden, nefret ediyorum.
Nur aç diyorum, konuşmamız lazım. Dur bekle, gitme.
Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum.
Neredesin, neredesin, neredesin Nur?